Güneş enerjimizde yeni zorlamalar. yüzde otuz iki kapasiteyle sanırım bin yüz wattlık çay, çay makinesini kaynatıyor. Komşumdan denemek için alıp güneş paneli sistemime bağladığım ocak çalışıyor. Daha önce sekiz yüz wattlık kahve makinesinde çay yapıyordum. Şimdi çay makinesinde de yapabilecek kapasitede olduğunu görmüş oldum. Artı bütün elektrik lambaları da yanıyor ve ses sistemi de açık.